Yat yat amcam, bana doğru dön tamamen. Sadece endoskopinin ben...
Bu yaştan sonra rahatsız oldum.
Şimdi nasılmış amca?
Günde yirmi beş kilo kıyma satardı, televizyona çıkar, çıksın, o kadar çok isterdi.
Ya.
Tabii hastayı... Bu eğitimi yurt dışında aldım. Ee, Türk Gastroenteroloji Derneği'nin bursuyla Kore'de iki bin on sekiz yılında eğitimimi tamamlayıp ülkemize döndüm. Ee, ve yaklaşık üç yıldır e, bu konudaki e, hastalara hizmet vermekteyim burada. Şimdi hastamıza dış merkezi bir endoskopi yapılmış ve yemek borusunda bir lezyon görülmüş. Oradan bir biyopsi alınmış. Biyopsi sonucu e, tam karar verilemeyince bizim hastaneye yönlendirilmiş. E, bize gelmeden önce e, çok fazla sayıda görüntüleme yöntemi dediğimiz B T, P E T C T gibi ileri e, görüntüleme yöntemleri yapılmış ama bir karar verilememiş. En son bize danışıldı ve biz sadece endoskopi yaparak lezyonun ne olduğuna karar verip tedaviyi planladık. Ee, yemek borusunda yaklaşık on beş santim boyun boyutunda, yani on beş santim uzunluğunda bir e, tümörü vardı. Bu tümörün endoskopik olarak çıkarılabileceğine karar verdik. Ve tamamen endoskopik bir işlemle, yaklaşık bir buçuk iki saat süren bir işlemle yemek borusunu e, içindeki tümörü kazıyarak çıkardık. Böylece hastanın yemek borusu kesilmemiş oldu. E, yemek borusu korundu. Çok kıymetli, çok değerli bir ameliyat. Çünkü bu yaşta çok büyük bir ameliyat geçirmek zorunda kalacaktı hasta. Bütün yemek borusu kesilecekti. Yemek borusu getirilip e, mideye ya da e, kalın bağırsağa bağlanacaktı. Ama bunların hiçbirine gerek kalmadan endoskopik olarak tedavi ettik.
Olarak.
Ee, İstanbul'da birkaç özel merkezde yapılıyor ama kamuda e, sürekli yapan bir tek e, İzmir'de Katip Çelebi Üniversitesi var. O açıdan bize Türkiye'nin her yerinden hastalar başvuruyor. Ee, biz de elimizden geldiğince hastaları kabul edip tedavi etmeye çalışıyoruz. O yüzden çok yoğun bir merkez burası.
Ben dükkan çalıştırıyorum. Damadıma dükkan açtım. Onunla çok sinirli bir günlere geçirdim. iki bin, koronanın başında yani iki binin başlarında dört ayda üç sefer mide spazmını, ben spazman diyorum ona artık, kanama demiyorum, üç sefer geçirdim. Ondan sonra dördüncü mide kanaması gibi oldu. Ben hiçbir hastaneye gelmedim. E, bu korona araya girince Bir şikayetim vardı. Yutkunarak, yutkunurken yemek borumda bir ağrı hissediyordum. En sonunda iki bin birin Cuma Ramazan'ında oğlum beni hastaneye götürdü. Endoskopi çektirdi. Orada çıktı bu ortaya. Orada çıkınca ondan sonra Süleyman Hocama geldik. Çok güzel bir tedavi gördük. Allah kendisinden razı olsun. Şimdi çok iyiyim, çok sağlıklıyım.
Şöyle bana doğru dön. Bana doğru dön amcam iyice. Ayaklarını kendine doğru çek. Aha. Tamam. Şimdi onu da kaldıralım. Arkaya doğru düşün. Şimdi bir cihazın duvarın, duvar, mide duvarında, yani yüzeyde değil de altında, bakın şöyle bir tünel açtık. Ülkedeki diğer meslektaşlarımız için de eğitim imkanı olacak. Ama benim
Babamın üç sene önce başladı zaten bu şikayetleri ama bir türlü tanı konulamamıştı. İşte bir hastaneye gittik. Orada böyle bir yara olduğu ortaya çıktı. Sonra da tabii babamız bizim için çok değerli olduğu için önce çok iyi bir profesöre götürdük. Profesör de bu durumda babamın bu yaşta şu şartlarda ameliyat olmasının çok büyük bir risk olduğunu anlattı. E, geldik devlet hastanesi olmasına rağmen mesela bize ışın tedavisi uygulanamayacağını söylendi. Ne yapacağımızı bilemeden kendimizi Süleyman Hoca'da bulduk. Başka bir doktor vasıtasıyla. Süleyman Hoca da bu yöntemi yaptı ama biz o kadar memnun kaldık ki yani babam hiçbir şekilde ameliyat geçirmeden, yataklara düşmeden, bu bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü babam iki kere ameliyat geçirdi ve çok ağır ameliyatlardı. Hocanın dediği gibi e, midesinde ameliyat olma yeri yoktu. Ama bizi Süleyman Hoca'nın bu şekilde bu operasyonu yapması, babam şu anda, biz geçen de operasyonda üç gün hastanede yattı. Ben bütün gece uyku uyumadım. Babam ne halde diye, evde annemle babam ne durumda diye. Sabah gözümü açtım, babamı aradım. Babam ben dükkandayım kızım dedi. Babamın aynı zamanda dükkanı var. Dükkana gitmiş. Böyle bir şey yani hakikaten olacak iş değil bu. Yani şaşırdım kaldım, nasıl olabilir dedim. Üç gün boyunca operasyondan hastanede yatıp sabah sen nasıl dükkan açarsın? Ben çok iyiyim kızım dedi. Her şey yolunda dedi. Beni merak etmeyin dedi. Yani bugün geldik, tekrar bir kontrolünü yaptırdık. Mükemmel. Hoca bize diyor ki altı ay sonra tekrar görüşeceğiz. Bu bizim için çok büyük bir nimet yani. Hocaya ne kadar teşekkür etsem azdır o yüzden.